Merhaba çocuklar, ben Sultan Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte kodlama oyunu oynayacağız. Kodlama oyunumuz için gerekli malzemelerimiz şu şekilde. Bir A dört kağıdımızın üzerine renkli fon kartonlardan daire şekilleri çizip kesip yapıştırıyoruz. Daha sonra oluşturuldu, oluşturduğumuz bu tabloyu bir poşet dosya içerisine koyuyoruz. Üzerine şekiller çizebilmek için tahta kalemine ihtiyacımız var ve bu şekilleri silebilmemiz için ıslak mendile ihtiyacımız var. Ben bunlardan üç tane hazırladım çocuklar. Bunların diğer ikisine de şekiller çizdim bu şekilde. Bu şekilleri çizerken annelerinizden, babalarınızdan yani büyüklerden yardım alabilirsiniz. Haydi oyunumuza başlayalım.